Nefis Yemek Tarifleri Mutfağından herkese merhabalar. Bugün sizlerle gerçek lahmacunu aratmayacak hazır yufkadan çıtır çıtır lahmacun nasıl yapılır tarifini detaylı olarak paylaşacağım. Dilerseniz hemen yapılışına başlayalım. Öncelikle kıymalı harcını hazırlayacağız. Bunun için içini temizlediğimiz 2 adet yeşil biber ve 2 adet kırmızı biberi rondoya alalım. Kabuklarını kesip irice doğradığımız 2 adet domates ve yine iri iri kestiğimiz bir tane soğanı ekleyerek tüm malzemeyi rondodan geçirelim. Şöyle size yakından da göstereyim. Rondodan geçirmek yerine dilerseniz tüm malzemeyi bıçakla küçük küçük doğrayarak da bu karışımı hazırlayabilirsiniz. Şimdi genişçe bir kaseye 500 gram kadar kıymayı alalım. Üzerine rondodan geçirdiğimiz sebzeleri ilave edelim. Yarım çay bardağı sıvı yağ, 2 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı biber salçası, tuz, pul biber, karabiber, kimyon ve naneyi de içerisine ilave ederek iç harcımızı yoğuralım. Tüm malzeme iyice karıştığında iç harcını bir kenara alalım. Diğer taraftan yufkanın sosu için 1 yemek kaşığı un, yarım su bardağı su, 1 yemek kaşığı sirke ve yarım su bardağı sıvı yağı bir kapta güzelce karıştıralım. Tezgaha aldığımız fırın tepsisine yufkalardan bir tanesini yerleştirelim. Önce uzun kenarlarından içe doğru katlayalım. Bir fırça yardımıyla hazırladığımız sostan yufkanın üzerine sürelim. Diğer kenarları da içe doğru katladıktan sonra tekrar yufkamızı soslayalım. Hazırladığımız kıymalı harcın 3'te 1'ini yufkanın üzerine alalım. Kaşığın arka tarafıyla bastırarak harcı yufkaya ince bir katman olacak şekilde yayalım. Ben bu tarifte toplamda 3 tane yufka kullandım. Dilerseniz aynı miktarda iç harcını 4 yufkaya paylaştırarak da hazırlayabilirsiniz. Ben biraz kıymasını bol tuttum. Şöyle tekrardan göstereyim. Yufkanın kenarlarını katlayıp sosladıktan sonra iç harcını yufkaya ince bir katman halinde sürüyorum. Lahmacunumuz fırına girmeye hazır. Önceden ısıttığımız 200 derece fırının en alt rafında 15 dakika boyunca lahmacunlarımızı pişirelim. Sürenin sonunda çıtır çıtır pişen lahmacunlarımızı fırından alabiliriz. Lahmacunlarınızı yanında soğan salatası, maydanoz, domates ve bolca limon eşliğinde servis edebilirsiniz. Hamur açma derdi olmadan evinizde kolayca hazırlayabileceğiniz çok lezzetli bir lahmacun tarifi sizlere de mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Dumanı üstünde sıcacık lahmacunların içerisine bolca malzeme yerleştirip dürüm şeklinde sarabilirsiniz. Dilerseniz yufkaları küçük bir kapak yardımıyla kesip fındık lahmacunlar şeklinde de hazırlayabilirsiniz. Tarifle ilgili tüm detayları açıklamalarda bulabilirsiniz. Videoyu vakit ayırıp sonuna kadar izlediğiniz için özellikle teşekkürler.